İtalya ve Japonya. Hani biz Amerika ile Fransa ile İngiltere ile kavga ettiğimiz o günden beri hep düşünceliyim. İntikamımızı almamızın zamanı geldi bence. Doğru söylüyorsun Almanya. Peki intikamımızı nasıl alacağız? Tabii ki de eski atalarımıza dönüşerek tabii ki. Tamam o zaman Almanya, hemen dönüşümümüzü yapalım ve intikamımızı alalım. Evet beyler, dönüşüm tamamlandı. Şimdi intikamımızı almaya başlayabiliriz. Haydi savaş başlasın. Evet Türk kardeşlerim, sabah kahvaltımızı ettiğimize göre biraz haberlere bakalım mı? İyi olur Türkiye, hadi haberleri aç da bakalım. Tamam. Evet sayın seyirciler, son dakika haberleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, bugün aldığımız bilgilere göre Almanya, İtalya ve Japonya eski bayraklarına dönüp herkesi yok ediyorlar. Amaçları belli ki İkinci Dünya Savaşı'nın intikamını almak. Bu yüzden çok dikkatli olun, evden dışarı sakın çıkmayın. Vay canına beyler, Almanya, İtalya ve Japonya'ya eski bayraklarına dönüp herkesi yok ediyorlarmış. Türkiye acaba bizi de saldırırlar mı bize? Yok Azerbaycan, merak etme, saldırmazlar bize. Hem bizim evimiz çok güvenli, merak etme, bize zarar veremezler. Biz evimizde uslu uslu oturalım. Teslim olun, artık sizi esir aldım. Almanya yapma bunu bize lütfen. Susun, konuşmayın. Şimdi son duanızı edin çünkü sizi de topraklarıma katacağım. Ha ha ha. Yunanistan ve Arnavutluk. Çabuk teslim olun yoksa hepinizi vururum ona göre. Hey Japonya, ne yapıyorsun? Bırak bizi. Susun. Hepinizi yok edeceğim. Elimdeki katana kılıcıyla hepinizi yok edeceğim. Ha ha ha. Evet beyler, ben Polonya'yı, Belçika'yı ve Hollanda'yı, Macaristan'ı ve Avusturya'yı işgal ettim. Siz? Almanya, ben de Arnavutluk'u ve Yunanistan'ı ele geçirdim. Ben de Filipinleri, Vietnam'ı, Kuzey Kore'yi, her yeri fethettim. Güzel. Asıl amacımız Amerika'ya, İngiltere'ye ve Fransa'ya. Şimdi onların evine gidip işlerini bitireceğiz. Hazır olun. Bugün hava çok güzel. Dışarı çıkalım mı? İyi olur Amerika, çıkarız. Dışarı çıkacağınızı sanmıyoruz Amerika, İngiltere ile Fransa. Ha ha ha. Ya Almanya, İtalya ve Japonya ne yapıyorsunuz ya? Bakın bari bize sıkmayın ya. Bakın zaten geçen gün Türk devletleri bizi fena yapmıştı. Şimdi de siz mi yapacaksınız? Yapmayın lütfen. Size zaten bir şey yapmayacağız.
Yalnızca sizi evimize götürüp evimizdeki en büyük hapishaneye atacağız sizi. Beyler, ne yapacağız şimdi? Bilmiyoruz Amerika. Bunlar şimdi bizi yakaladı. Evlerindeki büyük hapishaneye atarlarsa yandık demek. Her neyse, çok konuştunuz. Hadi yürüyün, düşün önümüze. Zaten 2. Dünya Savaşı'nın intikamını almaya geldik. Hapishaneye atılınca aklınız başınıza gelecek.